Merhabalar, ben diyetisyen Esma Çetin. Teknoloji Sağlık Merkezi'nde beslenme danışmanlığına başlamış bulunmaktayım. Beslenme danışmanlığında kişiye özel beslenme programları ile ilerliyoruz. Tedavilerimizde kişiye özel sağlıklı kilo alma, verme ve koruma programları ile ilerliyoruz. Aynı zamanda obezitelerde ya da diğer tıbbi hastalıklarda tıbbi beslenme tedavisi yöntemlerini uyguluyoruz. Gebe ve emzikli bireylerde de beslenme programları oluşturuyoruz. Bebek, çocuk ve ergenlik dönemindeki bireylerde de beslenme programları oluşturmaktayım. Sporcu beslenmesi ve fiziksel egzersiz programlarıyla kontrollü diyet programları uygulamaktayım. Yeterli ve dengeli beslenmek, yani sağlıklı beslenmek çok önemlidir. Çünkü sağlıklı beslenerek sağlam ve sağlıklı bir görünüşe sahip olabiliriz. Aynı zamanda sağlıklı bir cilde, sağlıklı fiziksel görüntüye sahip olabiliriz. Hastalıklara karşı ve bağışıklık sistemimize karşı da yeterli ve sağlıklı beslenmenin çok büyük etkileri vardır. Bütün bunların yanında Mora terapi cihazı ile kilo vermeyi çok daha kolaylaştırıyoruz. Aynı zamanda gıda bağımlılıkları, tatlı, karbonhidrat ve şeker bağımlılıkları kilo vermeyi zorlaştırdığı için Mora terapi ile 3 seansta bu gıdalara karşı bağımlılığımızı da son veriyoruz. Kilo vermenin yanında aynı zamanda gıdalara karşı bağımlılıkta da Mora terapi bizim destekçimizdir. Nasıl ki şeker, tatlı, yani şeker içeren tatlılarda, karbonhidratlarda, ekmeklerde kişilerde bağımlılıkla beraber kilo vermede problem yaşandığı takdirde gıdalardan da bağımlılıktan uzaklaştırıyoruz. Gıdalara ve besinlere karşı oluşan alerjilerde de tedavi yöntemlerimiz vardır. Bütün bu yeterli, dengeli ve sağlıklı beslenmeyi de bir diyetisyen desteğiyle gerçekleştirebiliriz.